Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere yatırımsız, KYC'siz puan toplayarak airdrop alabilme ihtimalimizin olduğu bir projeyi tanıtacağım. Sevgili arkadaşlar, zaten sosyal medyada, Telegram kanallarında da görmüşsünüzdür bunu. Buna katılım oldukça kolay ve basit ama ben anlatmadan önce GRVT ne bunu sizlere söylemek istiyorum. Arkadaşlar, zkSync'in Twitter'da paylaşmış olduğu GRVT bir DEX platformu. Zaten buradaki paylaşmış olduğu linkte de zkSync'in 2.9 trilyon dolarlık Web3 türev piyasasını hedefleyen ilk hyper zinciri Hybrid Exchange GRVT ile tanışın diye belirtmişler. Arkadaşlar, zkSync'i destekleyen Matter Labs buraya bir yatırım yaptı. O yüzden biz de önemli olacağını düşündüğümüz için buraya katılım sağlayacağız. Çok çok kolay şekilde katılacağız zaten. Herhangi bir yatırım yapmayacağız. Burada yapmamız gereken buraya üye olduktan sonra referans kasmak olacak. Zaten referans linkimi verdiğimiz arkadaşlar da buraya bir yatırım yapmayacağı için puan toplamanız kolay olacak diye düşünüyorum. Videonun açıklama kısmına da arkadaşlar linklerinizi bırakabilirsiniz. Herkes oradan birbirinden yardımlaşarak yaparsa güzel olacaktır arkadaşlar. Şimdi ne yapmanız gerektiğini anlatıyorum. Videonun açıklama kısmına arkadaşlar bu siteye ulaşabileceğiniz linki bırakıyorum. Oraya gelince şunları yapacaksınız. Evet, sizi böyle bir ekran karşılayacak arkadaşlar. Burada sizler personal bölümüne tıklayacaksınız. Çünkü siz kişisel işlemleri gerçekleştireceksiniz. Şu an sitede 289.256 kişi ön kaydı gerçekleştirmiş. Personal kısmına tıkladıktan sonra arkadaşlar IC diyorum. Burada sevgili arkadaşlar mail adresini yazmadan isterseniz direkt Google hesabınızla ya da Microsoft hesabınızla yapabilirsiniz. Mail adresinizi yazdığınız zaman arkadaşlar geç mail gelebiliyor. O yüzden ben direkt Google hesabıyla oluşturdum. Bilginiz olsun. Google hesabınızdan Google'a tıklayarak oradan Gmail adresini seçerek direkt giriş yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında giriş yaptıktan sonra şöyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Evet, ekran bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video sayfayı yenileyene kadar 1000 kişiden daha fazla üyelik gerçekleşti. Sizler arkadaşlar böyle bir ekranla karşılaştıktan sonra burada aşağıda referans link var gördüğünüz gibi. Bu referans linkinizi kopyalayarak arkadaşlarınızla paylaşıp arkadaşlar sizler de burada puan toplayabilirsiniz. 2024 yılında zksync üzerinden yine duyuru atılacağını düşünüyorum ben. Burada toplayacağımız puanlarla arkadaşlar token kazanacağız ve airdrop alacağız. Daha sonraki detayları ben sizlerle Telegram'dan ve Twitter'dan paylaşmış olacağım. Aynı zamanda YouTube'dan da duyurusunu paylaşırım sizlerle. O yüzden bizleri hem Twitter'da hem Telegram'da hem YouTube'da takip ederseniz sizler için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.